Merhaba arkadaşlar. Kafa Topu oynuyoruz bugün. Kafa Topu iki online internetli e, çevrimçi bir oyun. E, benim hesabım var. E, onunla devam edeceğiz. Kostüm paketi aldık. Bakalım ne çıkacak. Bütün ayakkabı. Oyundaki kıyafetler çok saçma ama e, sende olunca böyle güzel oluyor. Yani çok havalı oluyor. Ama var mı? Yok. Ne bak abi. Ya, ah, yükseldi. Ne zamandır oynamıyorum. O yüzden hesap birazcık batmış durumda. Ya da paketlere mahcup kaldık. Hiç video izleyemeyeceğim valla. Video diyor, kazı kazan diyor. Verdiği şey bir tane enerji içeceği zaten. Arkadaşlar benim bunda efsane bir taktiğim var. Şeylerin arkasına bakacaksınız. Her zaman. Kırmızı kartların olduğu yerlere gelmiyor diye biliyorum. Onların arkasına yapıyorum ben. Hadi gelme. Uf, ee, hangisini seçelim? Bence bunda güzel bir şey var. En sağdaki. Sıradan paket. Güzel güzel. Gelme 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 gelme. Ona kadar gelip bırakacağım. Çok korktum bir anda. Yavaşladı ya. beş. Karakter paketi. Mega paket vardı, ağzına vurayım. Ha, ananı. otuz taş. <laughs> Salaklar. on beş elmas. Son bir tane daha açıp bırakacağım. altı elmas. Üf. En yüksek olanı seçelim. Yetenek paketi. Topla topla. <laughs> Korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Ya otuz verip otuz sekiz aldık. Çok bir şeyimiz yok ama olsun yani. Kar kârdır.
Yetenekleri ben kullanmıyorum. Satıyorum gitsin. Çok pahalı. yirmi beş bin liraya koyduruyor. Zaten kırk bin para var. kırk bir, on bin kalmış. Geçen harcadık hepsini. Karakterleri yükseltiyorum. Çok fazla para istiyorlar. Uy, efsanevi geldi. Efsanevi de az kaldı. Diyorum topladığımın iki katından daha fazla. Şunu yapalım. on altıncıyım. Arkadaşlar dikkat edin. on altıncıyım. Bir kazanacağım. İkinciliğe oturacağım. Üü. Video izleyeceğim ona göre. Yani videolardan bir şey gelirse. Bilmiyorum bu kadar. Yani YouTube'la ilgileniyorum ama hiç video çekmediğim için yani çekiyorum da ee, <laughs> yani o kadar iyi değilim.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Hadi bakalım.
Şansını kafayla denedi. Şanssız direkten sekiyor. Uyarılar arttı.
Hayır, hayır, hayır.
Yoksa sarı kart mı görecek?
Üf be, sonunda.
Yukarıdan gol. Gol, gol, gol.
Oğlum eziyim ben.
Vurdu ve gol.
Eziyim dediğim adam löpçük çıktı.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direkten döndü.
Ay benim.
İyi vurursa gol olur.
Üf, bir gol mü?
Gol geliyor.
Gol, tabii ki gol.
Gol! Güzel bir kafa vuruşu. Oradan golü var.
Oradan tabii gol var.
Boşa özel güç harcamamak için son
Hayır boşa konuşuyorum, eğlenmiyorsunuz da zaten. Eğleniyor musunuz aslında?
Kafayla gol geldi.
Bilmiyorum ki.
Yukarıdan gol peşinde.
Üf be, çok iyi oynuyorum oğlum.
Şapka çıkar. Maç bol gollü başladı. Üstten gol peşinde.
Ananı satayım. Altıma sıçtım.
Maçta şimdi son durum Kendi kalesine attı.
Ananı, hayır. Hayır, kendi kaleme gol attım.
Havadan vuruş. Kafayla topu uzaklaştırdı. Her şey henüz bitmedi.
Ananı satayım.
Golü üstten arıyor.
Gebereç.
Top direğe çarptı.
Top direkte.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Biliyor musunuz? Futbola da aram hiç yok.
Kafayla şut çıkardı.
Yani takım tutuyorum.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Ama ya tuttuğumu ben de <laughs> biliyormuşum. Gerçekten. Galatasaraylıyım.
Gol!
Ama yani hiç ilgim yok futbolla.
Üstten gol peşinde.
Sadece işte oyun olarak ha.
İnanılmaz bir gol. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Ananı satayım, ölüyordum.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Gebereç.
Güzel çıkardı.
Pink var ya oyunda.
Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir.
Aman Allah, maç sona erdi.
Altıma sıçtım. Vallahi bir gol daha yiyeceğiz diye.
Adeta gol yağmuru izledik.
on altıdan direkt ikinciliğe yükseldik be. Birinci olacağım ben. Şeydeyiz. Hangi şeydeydik? Ben unuttum vallahi.
New construction options. Select target. Building. Construction complete. New construction options.
Uf, reklam yürü git.
Building. Construction complete. New construction options.
Reklam hadi git. Reklam git artık.
Unit lost. Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
Şöyle bu oyunu yürüyün gidin, yalancılığınız patlasın. Hemen. <laughs>
Verdiğin kararları sorguluyorlar. Senden daha iyisini bildiklerini sanıyorlar.
İsterseniz böyle bir oyun da oynayabiliriz yani.
Ama daha bitmedi.
Sıkıntı yok yani.
Bu daha başlangıç. Bu kulübü sen kurdun. Bu oyuncuları tanıyorsun.
Böyle bir şey de oynuyoruz.
Ve neler başarabileceklerinin farkındasın. Tabulab'ınla efsanevi bir futbol menajeri ol. Şimdi ücretsiz indir.
İsterseniz başka değişik tür oyunlar da oynayabilirim. Yani size bağlı. Size göre yani nasıl oyunlar isterseniz öyle oyunlar oynayacağız yani. Video birazcık uzun olacak gibi gözüküyor.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Sabah da saat altı, uykum.